Son yıllarda kullanımı gittikçe yaygınlaşan yapay zeka hakkında araştırmalar giderek hız kazanmaya devam ediyor. Yapay zekanın bir aracı olan chatgpt hakkında biz de araştırmamızı yapıp bunları sizler için derledik. Şimdiden keyifli seyirler. Literatürde yapay zekanın tanımı teknolojinin gelişmesiyle değişim göstermektedir. Yapay zeka bir bilgisayarın veya bilgisayar kontrollü robotun genellikle akıllı varlıklarla ilişkili görevleri yerine getirme yeteneğidir. Terim sıklıkla akıl yürütme, anlam keşfetme, genelleme veya geçmiş deneyimlerden öğrenme gibi insanlara özgü entelektüel süreçlerle donatılmış sistemler geliştirmek amacıyla kullanılmaktadır. Yapay zeka, bir insanın yapabileceği bazı görevleri daha fazla veriyle daha hızlı bir şekilde yapılmasına imkan tanıyarak hayatımızı kolaylaştırmaktadır. Bu sebeple yapay zeka sesli asistanlar, dil çevirileri, öneri sistemleri, navigasyon, sosyal güvenlik, sağlık hizmetleri, e-ticaret ve yardımcı robot uygulamalarıyla günlük hayatımızda yer almaktadır. Siber güvenlik ve savunma sanayi gibi sektöre özel stratejik çalışmalarda da kullanılmakta. ChatGPT, OpenAI tarafından geliştirilen yapay zekaya dayalı bir sohbet robotudur. Robot, kendisine sorduğunuz soruları karşınızda bir insan varmış gibi cevaplayabilir. ChatGPT, internet üzerinden öğrendiği bilgileri derleyip tatmin edici cevaplar verebiliyor. Bunlar aslında Google arama motoru üzerinden de erişilebilen cevaplar. Aralarındaki fark ise Google aranan konu ile ilgili tüm seçenekleri, yani birbirinden farklı kaynakları kullanıcıya sunarken ChatGPT bir dizi tahminde bulunarak ulaştığı tek bir cevabı çok daha hızlı bir şekilde kullanıcıya sunuyor. ChatGPT işte tam böyle bir araç. Her istediğimizde müsait. Üstelik artık telefon uygulaması da var. Yani her an elimizin altında. Peki ChatGPT ne kadar iyi? Birçoğunuz denemediniz veya denediniz ve öylece kaldı. Önce temelini anlamak için şöyle örnekleyelim. Diyelim ki bir madeni parayla yazı tura atıyoruz. Sizce kaçında üçü de tura gelecek? Bunu ChatGPT'ye sorduğumuzda hemen cevap verir. Her atışta tura gelme olasılığı 1/2, yani %50. Dolayısıyla ChatGPT bütün olasılıkları bize listeler ve hakikaten toplamda 8 tane kombinasyon var ve yalnızca birinde üçü de tura geliyor. Sadece ne istediğinizi söyleyerek, net bir direktif vererek ChatGPT'den yanıt alabilirsiniz.
Peki chatgpt nasıl kullanılır? Yapay zeka tabanlı sohbet robotu chatgpt ücretsiz olarak kullanılabiliyor. İşte chatgpt kullanmak için adım adım yapmanız gerekenler. Bilgisayar veya telefonunuzdan https://chat.openai.com web sitesini açın. OpenAI üyeliğiniz varsa login butonuna basıp hesabınıza giriş yapın. Hesabınız bulunmuyorsa Sign Up butonuyla üye olun. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra açılan sohbet ekranından ChatGPT'yi kullanabilirsiniz. ChatGPT'ye nasıl sorular sorulur? ChatGPT veri tabanından sizin sorduğunuz soruların yanıtlarına, yani ihtiyaç duyduğunuz bilgiye erişiminizi uygun hale getirebilen bir teknoloji. Bunu verimli kullanmanın yollarını bulamazsanız ve öğrenmezseniz elbette bu teknoloji çok sığ kalacaktır. Soru sorarken detaylandırmak gerekiyor. Kendinizi tanıtmanız ve potansiyelinizi ortaya koymanız gerekiyor. Bunların her biri veri olarak işleniyor ve arka planda yapay zeka sizi giderek daha iyi anlayarak sormak istediğiniz sorunun çerçevesini çiziyor ve ona göre çözüm üretiyor. Sorular çeşitlendikçe daha zengin içerikler de getirecektir. İhtiyacınızı ne kadar düzgün sorularla iletirseniz o kadar çok fayda görürsünüz. ChatGPT kullanılırken nelere dikkat edilmeli? Yapay zeka öğrenme aşamalarındaki zaman faktörüyle ilgili problemleri yeniden gözden geçirme fırsatı sunacak. Birçok işi bu teknolojilere yükleyebiliriz ve kendimize zaman yaratabiliriz. O yarattığımız zamanda ortaya çıkacak öğrenme ortamında çıktıların kalitesini arttırma şansımız var. Eğitim gerçekten daha da önem kazanarak bu rolü oynuyor. Her zamankinden çok daha kaliteli bir eğitime her kademede ihtiyacımız var. Fark ettiniz mi? Neredeyse matematiğini hiç bilmeden, kodlamayı hiç bilmeden chatgpt kullanabileceksiniz. Olasılığın doğasını test ederek öğrenebiliyoruz. Bu tür bir araç bu zamana kadar okullarda, derslerde hiç yoktu. Bunu eğitimimize dahil etmenin bir yolu olmalı. İsterseniz kar zarar hesabı yaparak oyunlarda strateji geliştirin, İsterseniz derslerinizde materyal olarak kullanın. Evinizde deneyler yapın. Fakat kullanın. Çünkü gerçekten hayatınızı değiştirecek. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın.